Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı çarpanlara ayırma konusunun 4. testindeyiz ve ilk sorumuza bakıyoruz. Yarıçap uzunluğu R olan bir dairenin alanı pi r kare ile bulunur diye bize kendisi söylemiş. Sonra diyor ki havuzun üstten görünümü veren dairesel havuzun yarıçapı, şu havuzun yarıçapına R eksi 12 demiş. Sonra şu botun şunun da yarıçapına, pardon yanlış yazdık. Şunun çapına R demiş. Şöyle gösterelim. Bununkine de R eksi 12 demiş. Sonra diyor ki buna göre görünen suyun alanı. Şimdi şurada suyu gördüğünüz kısım neresi? Tüm mavi alandan şu kırmızı alanın çıkmış hali değil mi arkadaşlar? O yüzden benim ne yapmam gerekiyor? Tüm mavi alandan bir orayı çıkarmam gerekiyor öncelikle. Tüm mavi alanı hesaplayacak olsam yarıçapı R birimse ne diye yazarım? Pi R kare. Eksi dedim. Şurasını çıkaracak olsam ne derim peki? Şöyle pi parantezinde r'nin karesi diyelim. Yani orasının yarıçapı r eksi 12 olduğu için r eksi 12'nin karesinin devam ettim. Havuzun ve botun yarıçapları toplamına oranı kaç pi birimdir? Yarıçaplarının toplamını yazarsam birisinin r idi, diğeri de r eksi 12 idi. Şimdi burada bir düzenleme yapacağız. Pi r kareyi yazdım. Sonra önce şuranın karesini alalım, tamam mı? Hatta gelin şurada alalım. Sonra pi ile çarparak yazarız. Buranın karesi, birincinin karesi r kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 24r artı ikincinin karesi de 144 yaptı. Şimdi bu pi'yi bunlarla çarparak yazıyorum, tamam mı? Eksi pi r kare dedim. Sonra eksi pi ile şu eksi 24r'yi çarparsam artı 24 yazamadım. 24 pi r yazacağım. 24 pi R dedim. Ve sonra eksi pi ile bir de şu 144'ü çarparsam eksi 144 pi yaptı. Bölü. Paydasına baktığınızda 2r eksi 12 olur. Zaten şunlar birbirlerini götürürler değil mi? Bunlar. Daha sonra şu ikisine baktığınızda da ortak olan şeyler ne? 24 pi. Doğru mudur? 24 pi parantezini alırsam şuradan ne gelir? R gelir. Sonra 144'ü de 24'e bölersem ne gelecektir? 6 gelecektir. Yazdım. Bölü. Şu ikisini ne yaparım? İki parantezini alabilirim. İki parantezine buradan R eksi 6 gelir. Bu gitti, bu gitti. Elinde 24 pi bölü 2 kaldı. 24'ü de 2'ye bölersen ne yapar? 12 pi yapar. Bize kaç pi'dir diye sormuştu. 12 pi'ymiş arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Denizli'ymiş. Daha sonra ikinci soruda Beyza bu ifadeyi çarpanlarına ayırıp kartlara yazıyormuş. Hangisi Beyza'ya ait değil diye soruyor. Şimdi ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırsam x üzeri 4 eksi 1'e. Nasıl yazarım bir? Bu bence x karenin Karesi eksi 1'in karesidir değil mi? O yüzden iki kare farkı şeklinde yazarsanız bir x kare eksi 1 gelir. Bir de x kare artı 1 gelir. Şimdi bak x kare burada var. X kare artı 1, x kare eksi 1 de burada var. Hocam bitti mi? Bitmedi. Şu hala açılabilir bir ifade. Doğru mudur? Ne yazacaksınız buraya? X eksi 1 çarpı x artı 1. Buradan da ne geldi? X kare artı 1. X eksi 1 ile x artı 1'i de şurada bulursanız x çarpanını hiç yazdınız mı? Yazmadınız. O yüzden cevabımız ne olması gerekiyor arkadaşlar? Edirne dedik. Üçüncü sorumuza baktık. Muhsin öğretmen matematik dersinde yazdığı özdeşlikten sonra öğrencilerine soru sormuştur. Doğru cevabı soruyor. Muhsin öğretmen ne yazmış arkadaşlar? Bakın iki kare farkını yazmış. Bir eksilisi bir artılısı şeklinde çarpılır diye. Bunların paydaları eşit. Üstlerini çıkararak yazalım. X kare eksi 4 bölü x eksi 2. Peki 4 zaten 2'nin karesi değil mi? Hatta şöyle yazalım daha güzel görün. 2'nin karesi. O zaman siz bunu x eksi 2 çarpı x artı 2 diye yazarsınız. Bölü dedim. Payda da x eksi 2 var. Bu gitti, bu gitti. Elinde ne kaldı? X artı 2 kaldı. Nerede? Burada. O yüzden 3. sorumuzun cevabı Adana oldu arkadaşlar. Dördüncü soruda yukarıda eş kibrit çöpleriyle oluşturulan kareler görülmektedir diye söylemiş bize. N'inci adımda kullanılan kibrit sayısı. Şimdi bir kere bakalım. Birinci adımda 4 tane kibrit kullanmış. Yazalım. Sonra ikinci adımda bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kibrit kullanmış. Peki birinci adımda ne yaptı? 4 tane kullanmış. Şimdi o 2, o 4'ü nasıl bulurum diye düşüneceğim. Tamam mı? Ve aynı yöntemle burayı da bulmuş olmam gerekecek. Birinci adımdan ikinci adıma geçti. 2 tane kibrit kullanmış olur. 4 olması için ben bunu neyle çarparım? 2 ile. Yani başında hepsini neyle çarpmak istiyorum? 2 ile. Kontrol edelim. 2 ile neyi çarpacağım? İkinci adım ve bir sonraki adımı çarparsam 2 çarpı 2 çarpı 3 yapar. O da 3, 2, 6, 12 yapar. 12 tane kibriti buldum mu? Buldum. O yüzden her seferinde adım neyse onu 2 ile çarpıyormuş. Ve adımı da bir fazlasıyla çarpıyormuş. O zaman cevabımız hangisi olması gerek arkadaşlar? Burada Bursa. Dördüncü sorumuzun cevabına Bursa dedik. Devam ettik. Beşinci soruyla. Erdem çiftliğinde bulunan hindilerden yukarıdaki adet kadarını satacaktır. Erdem soldaki hindinin birim fiyatını A eksi B. O zaman A eksi B'den A tane satarsa ne kadar kazanmış olur? A çarpı A eksi B para kazanmış olur. Sonra sağdaki hindinin birim fiyatı da 3 artı B'ymiş. 3 artı B'den de B tane satarsa artı dedim. B tane 3A artı B sattı. Eline geçen parayı soruyoruz. O zaman indim aşağı, bir düzenleyeyim şurayı. Şimdi şununla şunu çarptım. A kare Bununla bunu çarptın eksi AB. Bununla bunu çarptın artı 3 tane AB. Sonra bununla bunu çarptın ne geldi? B kare. Düzenledin. A kare eksi AB ile 3AB'yi toplarsan 2AB yapar. Artı B kare dedim. Bu ifade neyin açılımıydı? A artı B'nin parantez karesi. Birincinin karesi karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olacakmış? Edirne dedik. Devam ettik. Bir ifade tanımlamış ve aşağıdakini buna göre çözersek en sade halini sormuş. Kare içinde A yazınca bunun karesini alıyor. Kare içerisinde A kare yazarsa ben bunun karesini aldım, ne oldu? A üzeri 4 eksi. B kare yazıyor. Ben bunun karesini alırsam ne olur? B üzeri 4 bölü. İçeride ne yazıyor? A yazıyor. Ben nasıl yazacağım? A kare eksi. Buraya geldim. B yazıyor. Nasıl yazacağım? B kare. Bir de burada ne var? B var. Bunun da karesini alıp yazdım. Payda mayda eşitlemeden önce bir düzenleme yapmak istiyorum ben. Bu A üzeri 4 aslında A karenin karesi. B üzeri 4 de B karenin karesi değil mi? O yüzden sen bu ifadeyi şöyle yazamaz mısın? A kare eksi B kare ve A kare artı B kare diye açarsın iki kare farkıyla. Bölü paydada ne var? A kare eksi B kare var. Eksi B kare dedim. Şununla bu gitti. Elinde A kare artı B kare kaldı. Yanında da eksi B kare var. B kareler birbirini götürürse cevap ne olur? A kare. O zaman 6. sorumuzun cevabı ne oldu? Adana. Ve 7. sorumuza baktım. Yandaki dikdörtgen şeklindeki tarlaya 4 tane dikdörtgensel bölge ayrılmıştır diyor. Ve sebzelerin bulunduğu alanlar gösterilmiştir diyor. Biber ekili yerin bir alanı x'miş, bir kenarı x'miş, alanı ne gelmiş? X kare. Eğer x kare geldiyse ben bunun kare olduğunu söylerim. Şuralara da x'leri yazarım. Doğru mu? Sonra rokanın alanı ne olacak? 4x olacak. Bak rokanın alanını bununla bunun çarpımından bulacağın için şurası x ise buraya ne kalır? 4 kalır. Burası da 4 birim. Burası da 4 birim olur. Şurası x birim olur. Sonra devam ettim. Unutma şurası da hala x. Şu biberin x'inden kaynaklı. Sonra ne gelecek bakalım hemen. Marul. Marulun alanına ne demiş? 3x demiş. Burası x ise şurasının olması lazım 3. Eğer orası 3 ise burasının olması lazım 3. Burasının olması lazım 3. Bize istediği nane ekili alanın kaç birim olduğuydu? 4 çarpı 3 dersem 12 birim olduğunu görürüm. Cevabımız Ceyhan olur. 8. soruda bir ifade verilmiş ve çarpanları karta yazılmıştır. Hangi renkli kağıda yanlış çarpan yazılmıştır diyor. Arkadaşlar bu soruyu biz çok yerde kullanıyoruz. O yüzden iyi görün. Burada karesi var diye bunu açayım, bunu 2 ile çarpayım falan yapmayın. Bunların içleri birbirinin aynısı olduğu için ben şimdilik onları değiştiriyorum ve oraya A diyorum. Tamam mı? Önce çarpanlarını ayırıp sonra götürüp yerine yazacağım. Şimdi A'nın karesi eksi 2 çarpı A Eksi 24 eşittir bir şey değil, 0 falan demeyelim. Biz bunu direkt çarpanlarına ayıracağız zaten. Şimdi o zaman ben burayı A'ya A diye açtım. Burasını da 6'ya 4 diye açtım. Birisine eksi birisine artı dedim. Çünkü çarpımlarının eksi 24 toplamlarının eksi 2 gelmesi gerekiyor. Eksi 6 ile artı 4'ü toplarsam eksi 2 yapar. O zaman bunun bir çarpanı A eksi 6, bir çarpanı da A artı 4 ise. Şimdi A dediğiniz şeyi yerine yazabilirsiniz. Yani bir elinizde A neydi? X kare eksi 5x'ti. Yanına eksi 6 yazdınız. Bunu çarpanlarına ayıracaksınız. Bir de x kare eksi 5x artı 4. Bunu çarpanlarına ayıracaksınız. Hadi ayıralım. Bunu x x dedim. Bunu 3'e 2 dedim. Bak. Şimdi ben 3'e 2 dersem bunların sonucunun eksi gelmesi için hiçbir imkan yok. Çünkü birisine eksi desem ne gelir burasının eksi 5 olmasının imkanı yok. O yüzden bunu 3'e 2 değil de ne diye ayırmam gerekiyor benim? 6'ya 1 diye. Buna eksi buna artı dersem bak şimdi çarptım. Eksi 6'yı topladım. Eksi 5'i verdi. Bir çarpanı ne? X eksi 6. Bir çarpanı ne? X artı 1. Baktım. X artı 1 var. X artı 6 var. Sonra bunu çarpanlarına ayırsam 4'e 1 dedim. Eksi eksi dedim. Çarptım artı 4 topladım. Eksi 5 yaptı. Bir çarpanı x eksi 4. Bir çarpanı da x eksi 1 oldu. O zaman neredesin? X eksi 4 burada. X eksi 1 burada. Kim yok? X eksi 5 yok. Yani yeşil renkli kağıda ne yapmış? Yanlış yazmıştır diyeceğiz ve devam edeceğiz bir sonraki soruyla. Yukarıda renkli bir hedef tahtası ve yanında renklere ait puanlar verilmiştir diyor. Daha sonra hedef tahtasının 5 atış yapan kişi her birinde farklı rengi bulmuş. Tebrikler, onu da başarmak bir mesele sonuçta yani, değil mi? Aldığı puanların değerlerinden çarpan sonucunu x üzeri a eksi 1 olarak bulmuşsa a'yı soruyor. Bak gözün şunu hemen görsün. X eksi 1, x artı 1 bunlar ne? Birbirinin artı eksilisi. O zaman sen bunu çarparsan x kare eksi 1 mi gelir? Sonra bak x kare eksi 1 var, x kare artı 1 var. Doğru mu? Sen bu ikisini çarparsan şunlardan ne gelecek? X kare ile x kareyi çarptınız. X üzeri 4 eksi 1 ile artı 1'i çarptınız. Eksi 1 geldi. Sonra x üzeri 4 eksi 1 ile x üzeri 4 artı 1 var. Siz eğer bu ikisini çarparsanız ne yazarsınız? X üzeri 4 ile x üzeri 4'ü çarparsanız x üzeri 8 yaptı. Üstler toplandı. Eksi 1 ile artı 1'in çarpımından eksi 1 geldi ve son olarak x üzeri 8 artı 1 ile x üzeri 8 eksi 1'i çarparsanız x üzeri 16 eksi 1 mi gelecektir? X üzeri 8 ile x üzeri 8 çarpınca üstleri topladınız. Artı 1 ile eksi 1 çarptınız. Eksi 1. Bu neye eşitmiş? X üzeri a eksi 1'e. O zaman a kaç oldu arkadaşlar? 16. Şöyle de göstereyim. 16. Burası da a. Tamam mı? Cevabımız Bursa.
Sonra 10. sorumuza baktığımız zaman Abdurrahman kardeşi arkadaşı Ersin'den 10 TL alırsa, dur bir. Bir Abdurrahman var, bir de Ersin var. Bunun x lirası olsun, bunun y lirası olsun. Ersin'den 10 lira alırsa bu ne olur? X artı 10 lirası olur. Bu bir tam kare olacakmış, tamam mı? Tam kare. Abdurrahman Ersin'e 10 TL verirse parası yine tam kare olurmuş. Yani parasından 10 lira eksilse de 10 lira artsa da her türlü ne gelecek bu ifade? Tam kare. Baktın hemen şıklara. 11'e 10 eklesen 21 zaten tam kare değil, gitti. 14'e 10 eklesen 24 gitti. 10 eklesen 26 gitti. Ya da 19'a 10 eklesen 30, 29 gitti. Ama bak bunu 10 eklesen ne yapar? 36. 10 çıkarsan ne yapar? 16. 36 6'nın karesi 16. 4'ün karesi, o yüzden cevabınız ne olacaktır arkadaşlar? Edirne. Ve 11. soru. Bize ABC birer reel sayı olmak üzere denkleminin diskriminantını yani deltasını b kare eksi 4ac köklerini de x1 x2 diye göstermiş ve formüllerini vermiş. İkinci dereceden denklemlerde bu konuyu görüyoruz. Diyor ki x1 çarpı x2 çarpımının a ve c türünden değeri nedir diye soruyor. Şimdi o zaman ben bu kökleri çarpacağım. Nasıl çarpacağım? Şöyle yazarsam çarpacağım, yazamadım. B eksi kök delta bölü 2a ile neyi çarpmamı istiyor benden? B artı kök delta bölü 2a'yı. Hadi çarpalım. Bak B ile B'ye çarptım. B kare yaptı. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi yaptı. Kök delta ile kök deltayı çarparsam ne yapar? Delta bölü 2a ile 2a'yı çarparsam 4a kare yaptı. Şimdi benim deltayı bulmam lazım ki deltayı biliyorum zaten. B kare eksi 4ac getirip burada yerine yazacağım. B kare parantez açtım. Ne yazacağım? B kare eksi 4ac bölü 4 tane a kare. Şimdi şu eksiyi eğer ki içeri dağıtırsanız arkadaşlar ne oldu? B kare eksi B kare. Sonra eksiyi şurada içeriye dağıttınız ne oldu? Artı 4AC bölü 4A kare. B kareler gitti. Elimizde ne kaldı burada? 4AC bölü 4AC bölü 4A kare. 4A kare de 4A çarpı A diye yazılır değil mi? Görün diye kolay olsun diye yazdım onu. Gitti. 4'ler gitti. A'lar elinizde ne kaldı? C bölü A. Bakın ne bulduk? Kökler çarpımı normalde de C bölü A oluyordu. Biz de onu burada ispat etmiş olduk. Güzel olmuş. İfadelerden farklı iki tanesinin çarpımı hangisi olamaz diye sormuş bize. Çarpalım.
X artı 1 ile x eksi 2'yi çarptım. X ile eksi çarptınız x kare. X ile eksi 2'yi çarptınız eksi 2x. X ile 1'i çarptınız artı x. Eksi 2 ile 1'i çarptınız eksi 2. Düzenlerseniz x kare eksi x eksi 2 geldi. Nerede? Burada. Sonra devam edelim. Neyi çarpayım? Bununla bunu çarpayım. Ya da aslında şeyi kontrol etmek daha kolay olmaz mı? Mesela ben 8'i nereden yakalayabilirim? Nereden yakalayabilirim? Eksi 2 ile eksi 4'ün çarpımından yakalayabilirim. Ya da ben 3'ü nereden yakalayabilirim diye bakayım. 3'ü 1 ile 3'ün çarpımından yakalayabilirim. Ya da mesela işte eksi 2'ye bunu hiç yazmadan yapsaydık 1 ile eksi 2'nin çarpımından eksi 2'yi yakalayabilirim. Mesela 12'yi 3 ile eksi 4'ün çarpımı eksi 12 yapar yakalarım. Ama 5'i hiçbir türlü şu sayılardan elde edemem arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Denizli dedim ve devam ettim. Bir sonraki konumuza bakayım. Evet, yeni bölüme geçeceğiz. Neye? Basit eşitsizlik mutlak değer arkadaşlar. Bir sonraki videomuz konu anlatımı olacak. O yüzden bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.